Herkese merhabalar. Kolay, pratik, çok da lezzetli bir köz patlıcanlı, çıtır nohutlu güzel bir tarif vereceğim. Yazdan dondurucuya koyduğumuz biberleri, patlıcanları değerlendiriyorum. Ayrıca zaman olmadığı için alıp közlemek istemiyorum. Şöyle bunları akşamdan çıkarabilirsiniz. Bir poşet patlıcan, bir poşet biber çıkardım. Bunları yazdan közlemiştik ve koymuştuk. Onlar çözüldükten sonra biz de yoğurdumuzu hazırlıyoruz. 6 yemek kaşığı süzme yoğurdun içine 3 yemek kaşığı tahin ekliyorum. Yoğurdu ister hazır alın, isterseniz evdeki yoğurdu biraz süzebilirsiniz. İnce bir tülbentin içine veya mutfak bezinin içine koyarsanız suyu süzülür ve süzme yoğurt oluşur. İçine bir diş sarımsağı da ezdim, ekledim ve yarım limonun suyunu sıktım. Bir çay kaşığı kadar da tuz ekledikten sonra iyice çırpıyorum. İyice böyle görüntüde gördüğünüz gibi iyice eziyorum ve kenara alıyorum. Çözülmüş olan patlıcanı ve biberimi aldım. Bunları süzgece koydum. Suları süzüldü. O şekil kullanıyorum. Çünkü buzlu oldukları için hafif sulu olacaklar. Mutlaka o sularını süzüyoruz. 3 adet biber kadar aldım ve doğruyorum. Bunları çok minik minik doğramamız gerekiyor. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz sizden ricam kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak veya sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Yardımcı olan, destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Biberi bu şekilde iyice ezdikten sonra daha sonra patlıcanları eziyorum. 3 adet patlıcanımı alıp onları da aynı şekilde eziyorum. Dondurucuda yoksa alıp da aynı şekilde közleyip yapabilirsiniz. Ocak başında da közleyebilirsiniz. Bunların miktarını azaltabilirsiniz. Sadece 2 patlıcan ve 1 adet köz biberle de yapabilirsiniz. Patlıcanları da görüntüde gördüğünüz gibi iyice eziyorum. Daha sonra ikisini birleştirip biraz daha ezdikten sonra diğer malzemelerimi ekliyorum.
Bir çay bardağı cevizi, bir demet maydanozu minik minik doğradım. Onları da ekliyorum. Tekrar biraz birlikte eziyorum. Özleşmesini sağlıyorum. Ne kadar ezilirse o kadar güzel ve lezzetli oluyor. Tane tane severseniz bırakabilirsiniz. Tane tane de bırakabilirsiniz. Hani bu kadar ezmenize gerek kalmayabilir eğer tane tane seviyorsanız. Bu arada nohutları da buzluktan çıkardım. Süzgece koydum. Suyu süzüldükten sonra kullanıyoruz. Haşlanmış nohut kullanacağız. Şöyle iyice görüntüde gördüğünüz gibi ezilmiş olması gerekiyor. Daha sonra hazırladığımız yoğurdun içine koyuyoruz. Ve iyice karıştırıyorum. Hem çok kolay hem çok lezzetli hem de çok sofralara yakışıyor. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi iyice karıştırdım. Daha sonra dilediğiniz sunum tabağına koyabilirsiniz. Tuzu az gelirse biraz daha tuz ekleyebilirsiniz. Şöyle hemen büyükçe bir tabağa aldım. İstersen sadece düzeltin ve yapacağımız sosu da üzerine dökebilirsiniz. Ben biraz şekil verip şık durmasını istiyorum. Hemen göstereceğim nasıl yaptığımı. Tabaktan düzelttikten sonra şöyle kaşık yardımı kaşığın ters tarafıyla döndüre döndüre çeviriyorum ve şekil veriyorum. Mezelerin üzerine sos dökerken böyle hafif derinlik vermek güzel oluyor. İçinde yağ böyle şık duruyor, güzel duruyor. Tavsiye ederim. Diğer taraftan da tavamı ocağa aldım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağını ekledim. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekledim. Pul biber ekliyorum. Kimyon ekliyorum. Birazcık karabiber, yarım çay kaşığı kadar karabiber ve tuzunu ekledikten sonra karıştırıyorum. Baharatları damak tadınıza göre ayarlayın lütfen. Ama biraz baharatlı olması güzel olur. Üstünde hem şık durur hem lezzet verir. Biraz karıştırdıktan sonra dondurucudan çıkardığım haşlanmış nohutları da ekledim.
Bunu da süzgece koymuştum. Suyu iyice süzülmüştü. Ondan sonra ekledim. Çünkü buz kokusunun gitmesini istiyorum. Biraz çeşmenin önüne, suyun önüne de koydum. Suyu süzüldükten sonra koydum. Ve 2 dakika boyunca nohutları kavurdum. Kavurduktan sonra böyle bir çay kaşığı kadar kekik ekliyorum. Ezerek ekledim ki kokusunu, tadını iyice içine vermesi için. Tekrar bir karıştırıyorum. Ve artık ocaktan alıyoruz. Çıtır nohutlarımız da hazır. Ve artık sunumu yapabiliriz. Hazırladığımız mezenin üzerine döküyoruz. İster meze deyin, ister salata deyin, ikisinin yerine de geçiyor. İkisi iki şekilde de kullanılıyor. Salata niyetine de, meze niyetine de, genelde meze niyetine de yenilir. Nohutları öyle üzerine düzelttikten sonra kalan yağı da üzerine döküyorum. Bu yağ çok lezzetli oluyor. Bütün yağı da üzerinde döktüm ve sunuma artık hazır. İnanılmaz lezzetli, kolay ve pratik oldu. Üzerine de biraz maydanoz ekledim. Daha şık dursun ve renk versin diye maydanozu ekledim. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videomu kaydederek, sevdiklerinizle paylaşarak ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Yardımcı olan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şöyle hemen kıvamını da gösteriyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.